Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz asgari ücret açıklandı on yedi bin iki T L olarak. İşte oran olarak baktığımızda yüzde kırk dokuz bir orana tekabül ediyor. Yani baktığımızda işte bu şu anki son beş aylık enflasyon, açıklanan enflasyonlarda işte yüzde otuz üç civarında, bu altı aylık olarak baktığımızda yaklaşık yüzde kırk düz olarak konuşabiliriz. Hani yüzde kırk olduğunu varsayalım, yüzde dokuz, yüzde on üzerine, e, refah payı koyulmuş. O yüzden baktığımızda şu anda yeterli gözüküyor. E, tebrik ederim yönet-, e, bu karar verenleri. Ancak şöyle bir şey var. E, bunu Haziran'dan sonra, yani Temmuz ayında ikinci bir zam bence olmak zorunda. Çünkü enflasyon işte şu faiz artışları oldu diye bir anda tek hanelere düşmeyecek. İşte bu Haziran'a kadar, e, yine altı aylık enflasyon belki yine bir yüzde otuzlarda falan olacak. O yüzden işte bu diyelim ki Temmuz'a kadar yüzde otuz enflasyon olduğunu düşünelim. E, maaşımız yüzde otuz eriyecek demektir. O yüzden Temmuz'da ikinci bir zam yine yapılmak zorunda olduğunu düşünüyorum. E, şu anda söylenen zam yapılmayacağı gibi, e, söylüyorlar. Tek zam olacak bu yıl diyorlar. Seçimlerde geçeceği için belki öyle kalabilir. Ama, e, ihtiyaç olacaktır diye düşünüyorum. Onu artık o zaman geldiğinde tekrar, e, konuşulur. Şu an baktığımızda zam oranı olarak konuştuğumuzda yeterli gözüküyor. Ancak on yedi binle bir insan geçinebilir mi kiraların bu tutar olduğu bir dönemde? E, o da tabii ayrı bir tartışma konusu. Bu şekilde arkadaşlar hepimize hayırlı olsun inşallah. E, zaten biliyorsunuz çok büyük oranda bir asgari ücret çalışma oranı var. İşte, e, diğer tüm ücret artışları da bu asgari ücrete göre belirleniyor diyebilirim. O yüzden tüm memlekete hayırlı olsun arkadaşlar. İyi günler.